Biz bugün Akçay'a gidiyoruz.
Hadi bakalım babaanneye gidiyoruz.
Oraya geleyim mi Hamza?
Gel.
Geleyim mi babaanneciğim?
Gel.
Tam bizlik bir yere geldik. Doğru seçim yapmışız.
Biz Migros'a girdik mi? Tanımadılar mı bizi?
Aa.
Bugüne bugün ünlüyüm tabii.
Kuzum benim.
Kuzum benim.
Babacığım denize atlar mısın?
Tabii ki atlarım babacığım.
Merhaba, galatasaray.
Direkt yemiş. Baba.
Arkadaşlar herkese günaydın. Biz bugün Akçay'a gidiyoruz. Birazcık erken bir saatte kalktım. Şu anda saat 8 gibi ama ben 7 gibi kalktım ve bavulumu tamamlıyorum. O yüzden şu anda giyim odasında bağlanıyorum sizlere. Babaannemizin yazlığı var orada. Yani Yüksel annenin. Çocuklar çok eğleniyor orada. Biz geçen sene de yani her sene oraya gidip vakit geçiriyoruz. Asil'in ilk Akçay'ı olacak ama Hamza'nın çok mutlu bir yer olduğu için her sene zaten gitmeyi tercih ediyoruz. Hatta Hamza'dan önce de gidiyorduk. Yani bu böyle bir güzel bir adet haline geldi bizde. Bunu biraz klasikleştirdik. Oranın havası çok güzel. Çok tatlı bir yazlığı var Yüksel annenin. Bahçesine böyle çocuklar için trambolin, işte oyun parkı falan onları kurmuş. Size zaten orada göstereceğim. Şu anda son hazırlıklarımı yapıyorum. Ondan sonra çocukların hazırlıklarını yapacağım. Akçay'da görüşürüz. Bay bay.
Sana vermeyeceğim anne.
Neden vermiyorsun? Alabilir miyim çantamı? O şekilde atma lütfen. Hamzacığım alabilir miyim? Aa.
Am.
Senin bavulun hazır mı?
<laughs> Bunu.
Bavulun hazır mı senin?
<laughs>
Senin bavulun hazır değil herhalde.
Nerede baba?
Geliyor musun bizimle?
Şimdi geliyorum.
Babaanneye gidiyoruz biliyor musun?
Hamza nereye gidiyorsun sen?
Babaanneye gidiyor. Ben babaanneye gidiyorum.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım babaanneye gidiyoruz.
Asil, where are you going, baby?
Hadi düşersin.
Hamzacığım hadi gidiyoruz. Işığı kapatma.
Kapatma, tamam.
Bye bye home.
Bye bye Hamza.
Bye bye.
Ben şöyle <laughs> yastığımı da aldım. Umarım Yüksel anne bozulmaz. Ama başka yastıkta uyuyamıyorum. Yani böyle taşıyabildiğim yerlere arabayla yolculukta hep taşıyorum yastığımı. Neyse şöyle yastığımla. Evet geldik.
Ne güzel bağırdı babaanne babaanne diye vallahi.
Ya bak pis pisi karşılıyor, pisi pisi. Ay canım benim, canım canım. Gel yavrum gel.
Evet gördüğünüz gibi burası ufak bir Luna Park'a dönüşmüş.
Ha?
Şöyle trambolin, çadır ve bir sürü oyuncak var.
Oo, Hamza bak ne kadar güzel arabalar var Hamza.
Ne haber? Aa! Güzel mi? Bak küçük bir Luna Park burası. Küçük bir Luna Park. Küçük mini Disneyland yapmışsınız. Babacığım teşekkür ederiz.
Şöyle geçeyim abi. Bir şey değil kızım.
Artık meşhursunuz biliyorsunuz.
O torunlarımıza Disneyland.
Hamza bir gol yap bakalım.
Yapayım.
Yap bakalım. Oley.
Sarı kart.
Sarı kart. Aferin. Evet, bir tane daha. Aferin sana, gol.
Gitsin mi?
Arkadaşlar hepinize ikinci Akçay günümüzden günaydın. Şimdi çocuklar burada tabii aktivite üzerine aktivite yapmak istiyorlar. O yüzden onları alıp küçükler havuzunda olduğu havuza götüreceğim. Diğer videolarımda bahsetmiştim. Birazcık böyle deniz korkuları var. Öyle havuza daha sıcak bakıyorlar havuz işine. Çünkü daha güvenli hissediyorlar anladığım kadarıyla kendilerini denizde dalga falan olduğu için. Şimdi ikisini de buralarında böyle kolluk gibi olan mayolardan almıştım. Onu size gösterdim emin değilim. Ama gerçekten işe yarıyor. Çünkü kollukla çok rahat edememişlerdi. Simitle de aynı şekilde. Ama şimdi o mayolarla birazcık daha güvende hissediyorlar kendilerini. Şimdi hep beraber havuza gidiyoruz. Oradan tekrardan size göstereceğim. Okan, sen göründün mü bu videoda?
Daha görmedim. Ne oldu? <laughs> Bugün tişört giydim, gömlek giymedim.
Diğer... <laughs> Evet, amcamız geldi, gene Katre de geldi biliyorsunuz. Hep beraber bakalım şimdi bir şekilde yüzmeye çocukları alıştıracağız. Öyle gidiyoruz. Şimdi bakalım, ikisi de bekliyorlar dışarıda.
Öyle oldu.
Babaannesi.
Merhaba.
Havuza gidiyoruz. Hadi bakalım. Bir tane daha şey gelmiş. Alet edevat diyeceğim artık bunlara. Şu minik havuz gelmiş. Hamza küçükken buna giriyordu. Çok seviyordu. Üzerinde şu mantar aslında şişmemiş galiba. Ama şimdi artık bu asile göre.
Katre benimle aran nasıl?
Tatillerde aramız çok iyi oluyor genelde.
Tatil olduğu için mi?
Evet, tatillerde no stress.
Sabahki krizi akşam muhteşem bir şekilde anlatacağım.
Ya arkadaşlar inanılmaz bomba bir an kaçırdınız. Yani ben de kaçırdım. Okan'la Yüksel anne hafif bir tartışma yaşadılar. Tartışmanın sebebini söylüyorum. <laughs> Yüksel annenin Hamza'ya yemek yedirmeye çalışması. Okan dedi ki yeter anne, bu çocuk çatlayacak artık dedi. Ve Yüksel anne birden sinirlendi ve olay koptu.
Şu an annemle küs olduğum için akşam annemi kandırarak
Evet, şu anda Okan'la Yüksel anne küsler, iç savaş çıktı.
Barışma anını çekeriz. Hayır.
Ben onları barıştıracağım. Yani bari barışma anını çekeyim.
havuzda annem laf atacağım birazdan. Cevap vermeyecek bana. Trip atacak muhtemelen.
Siz de şahit olacaksınız. Sıcak değil mi havuz?
Aslanın bir soğuğa karşı bir antipatisi var.
Soğuğa karşı yok ya. Deniz, çok denizci değilim ben. Dibini görmem lazım denizin. Dibini görmezsem giremiyorum.
Hadi barışalım gel. Herkes görüyor, herkes.
İlk Ay düştüm.
Sen de canlı canlı.
Evet, tripler de.
Aferin. Bak Hamza kendi iniyor.
Evet, hala alışamadılar havuza. Hafif hafif alıştıracağız inşallah.
Evet, muhteşem ikili buluştuk yine.
Oo, bubble.
Bak ben şimdi havuza giriyorum bakın.
Bubbles, bubbles, bubbles. Bak bubble. Wow.
Hadi gel. Gel amcaya gel gel. Gel. Gel sana lollipop vereceğim sana gel.
Oraya geleyim mi Hamza?
Gel.
Geleyim mi babaanneciğim?
Gel.
Hamza!
Bak ben de denizliyim.
Aferin benim oğluma bak.
Arkadaşlar bu arada yarın vaktimizi düzgün bir şekilde ayarlayabilirsek ki ayarlayacağız. Çünkü çocukların yatma saatine denk geliyor. Ama babaanneye bırakabilirim, Loni'ye bırakabilirim. O yüzden galiba yarın onlar halledecekler. Biz de Cunda'ya gideceğiz. Orada çok tatlı bir yer buldum. Okan ve Katre ile yemeği orada yiyeceğiz. Birazcık oralardan da çekeceğim size. Dediğim gibi iyi ki buraya geldik. Çünkü çocuklar gerçekten çok mutlular. Çok alan var burada. Çok fazla oynayabilecekleri alan var. Havuz da geniş. Havuzda bazı çocuklar şimdi mesela Hamza havuza girdi ve diğer çocukların girdiğini görerek girdi. Bunlar çok güzel etkenler. Çünkü tek başına olduğu zaman daha çok zorlanabiliyor, çekinebiliyor ama şimdi onun yaşında bir sürü burada bebek var. Kolluklarını takmış ve yüzüyorlar. Onları gördükçe de cesaret aldı diyebilirim. Buradan sonra bayram tatilinde tekrar Fethiye tarafına döneceğiz. Oraları zaten tekrardan çekeceğim. Arkadaşlar işte mutlu son. Barıştılar. Annelerimizin gönlünü hep almamız gerekiyor.
Aslan ben balıkları ne zaman yapayım size kızım?
Sonra yaparız pazartesi günü. Belki Arda gelirse anne onunla yaparız. Anne gelininizi sosyetik zannediyorlar ama görüyorsunuz. Buraya geldim, kafamı dinliyorum mis gibi.
Gelinim. Evet.
Çok da mutluyum.
Oh. Oh çok güzel günler geçiriyoruz.
Evet.
Oh. Ama küçük oğlum yaramazlık yapıyor ondan.
Ama böyle şeyler söylüyorlarmış benim hakkımda. Size diyemiyorlardır ama böyle düşünceler var mı?
Hayır hayır hayır. Yok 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 yok. Gelinim bir tane.
Vallahi çok eğlendik. Süper bir gündü. Yalnız yarın da sizden bir kavga bekliyorum. Ne dersin Katre? Havuz başına geldik. Hamza yüzmeye hafif hafif alıştı gibi. Şu anda tamamen ona konsantre. O yüzden kameramla oraya gitmek istemiyorum. Katre sağ olsun seyyar kozmetik sürebileceğimiz her türlü kremi yanına alıp gelmiş. Benim de bu işlerle hiçbir alakam yok. Hani şöyle yok. Bunları taşımaya çok üşeniyorum. O yüzden sağ olsun her şeyimizi düşünmüş. Bir kere inanılmaz bir yanma kremi getirmiş. Sprey yağ. İnanılmaz güzel. Onu sıktık şimdi bakıyoruz. Saç yağları, dudak nemlendiricisi, her şey her şey. O yüzden size bir faydası olur diye göstereceğim. Bu bayağı iyi. Ben böyle çünkü yapış yapış olmaktan nefret ediyorum. Ellerimle sürmeyi sevmiyorum. O yüzden bunu böyle sprey halinde sıkıyorsunuz. Bu ne Katre?
Rocher'in yağı. Yalnız bu eski ya, ben geçen sene almıştım. Yeni ambalajı var diye biliyorum. Farklı, onu paylaşırız.
Faydalı da olalım. Bak bu Shiseido'nun zaten.
Evet. Bu Shiseido'nun aynen.
Bu şey dudak nemlendiricisi değil mi?
Bu dudak nemlendiricisi hem de koruyuculu lip balm ama bu aloe veralı, bu da aynı şekilde koruyucu. Bu biraz daha 15 faktörlü. Bu zaten Shiseido'nun hem BB'li aynen hem koruyucusu.
Ha bunu ben de kullanıyorum. Hı hı. Bu ne?
Palmers'ın saç spreyi hem böyle deniz, işte güneş vesaire.
Bakın.
Oley.
Oho, gitti.
Gitti vallahi. Çok coolsun ya. Gerçekten çok coolsun, biliyor musun? Hamza, acıktın mı?
Acıkmadım.
Arkadaşlar şu anda giyindik. Katre, ben, Okan, Cunda'ya yemeğe gidiyoruz. Papazın Yeri diye bir yer varmış. Otelmiş daha doğrusu. İçerisinde bir restoran varmış. Orayı bize önerdiler. Gidince göstereceğim sizlere. Çocuklar kayınvalideme, Loni'ye ve dedelerine emanet. Güzel geçecek bence. Ama zaten ben size yoldan ve oradan da vlog çekeceğim. Okan, hazır mıyız?
Hazırız.
Katre de gelsin. Aynı giyindik. Ben sarı giydim. O mor giydi. Çok sevdiğim bir marka. The Latest Thing. Buradan da söyleyeyim. Çok güzel pastel renkleri var. Ben de hiç alışık olmadığınız bir renk ama bence yakıştı bana. Bundan sonra biraz renkli giyineyim diyorum.
Ben de bugün farklı bir tarz yaptım. Nike'larımızı giydik.
Sen de şort tişört. <laughs> Siyahtan çıktık. Nasıl giyinmeliyiz mesela yemeğe giderken? Eşofmanla mı gitmeliyiz?
İyisiniz, iyisiniz hadi. Şaka yaptım, biraz uğraşayım dedim sizle. Ama tabii bugün biraz böyle renkler falan.
İnsanlar biraz renk görmek istiyor bende. Renk.
Muhteşem ikili. Küçük aslan, küçük aslan vari hareketler, makyajlar falan.
Ben bir anda. Oh.
Gölgelerimizi çekmek istiyorum.
Geldik biz otelin önündeyiz Okan. İçeride bir müzik de var.
Ay müzik de var evet.
Zili çalın da içeri girelim bak.
Lokanta Bostan mı bizim için?
Böyle bir yere yemeğe geldik.
Burası Taksiyarhis Kilisesi'nin papası için yapılmış bir ev. Yaklaşık 200 yılı aşkın bir süre burada Taksiyarhis Kilisesi'nde görev yapan başpapaz yaşadı. Biz de geçen seneden itibaren burada Ege mutfağı, deniz ürünleri üzerine hizmet ediyoruz. Yunan müzikleri eşliğinde romantik bir akşam yemeği sunmaya çalışıyoruz.
İlk gelenler biz.
Çekilir misin?
<laughs> İlk biz geldik.
Çekilir misin Katre? Çekil önümden.
Arkadaşlar tam istediğim gibi bir yere geldim şu anda. Muhteşem, salaş, güzel, farklı, değişik. İlk defa geliyorum. Çok heyecanlıyım şu anda. Böyle ilk defa geldiğim yerlere değil mi Katre?
Evet.
Tam bizlik bir yere geldik. Doğru seçim yapmışız. Okan'la derin muhabbet edeceğiz bu akşam. Öyle karar verdik. Neyi çekiyorsun Okan? Video mu çekiyorsun bize? Bunun da bütün eğlencesi biz olduk bak.
Eyvah.
Ama kıyafetlerimiz gerçekten doğru seçim. Gene kıyafetlerimiz de doğru seçim.
Evet harika, buraya pastel pastel.
Kıyafet doğru, mekan doğru.
Evet, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Bak ne diyorlar bizim için Okan. Sen hala bizle dalga geçmeye devam et. Neyse arkadaşlar yemekler gelsin.
İnşallah yemekleri de evet.
Şimdi yemekleri seçeceğiz. Onları da göstereceğim. Bence çok beğeneceğiz ama sizle sonra paylaşacağız.
Kullan bakalım, kullan.
Bunu seviyorum.
Onu seviyorsun. Wow, hadi kullan bakalım. Burası çok müsait onun için. Bas gaza hadi. Oo.
Çok hoşuma gitti baksana. Çok da yakıştı değil mi Okan? Bak.
Hadi Hamza gel.
Hadi Hamza.
Hadi Hamza.
Hadi gel bakalım.
Hadi Hamza. Aferin. Yavaş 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 yavaş.
Anneyi ezecek.
Yani olayı bilmiyorsun. Biz Migros'a girdik mi?
Evet.
Tanımadılar mı bizi? Bugüne bugün ünlüyüm tabii.
Aa. Tabii benim YouTube videolarımda patlama yaşadın.
Aa, tabii ne kadar magazinde gezmesem de ama halk içinde ünlüyüm canım benim.
Süpersiniz.
<laughs>
Peki gel şimdi doğruya doğru ne yedirdiniz Hamza'ya?
Gerçekten bir top dondum attı. Aslan oyalayalım diye.
Migros'ta yani hiçbir şeye gitmedi mi o çocuk? Hani gitmedi mi bunu al babaanne onu al.
Kesinlikle. Çünkü oyuncakçıya Toys R Us'a girdik.
Peki tamam.
Nasıl geri geliyordu?
Nasıl geliyordu?
Nasıl geri geliyordu? Neye basıyorduk? Geri geliyordu.
Bunu.
Hayır, buna basıyorduk. Aferin. Bak gel gel gel, geri geri gel.
Seni izle.
Beni ezemezsin.
Ez Katri, ez, koş koş koş.
Nasıl ezecek?
Kuzum benim.
Kuzum benim. Ne olur?
Hamza Arda Turan olur.
Ne olmaz peki? Ne olmaz?
Olmaz.
Hamza Arda Turiş olmaz mı?
Olmaz.
Aferin benim oğluma. Hamza Arda Turan olur mu?
Evet Hamza Arda Turan.
Aferin sana.
Hamza Arda Turan.
Turiş mi Turan?
Hamza Arda Turan.
Aferin sana.
Turan yok.
Hocacığım hoş geldin. Seni çok özlemiştik vallahi. Çok iyi oldu bu.
Karıcığım kameraları görünce hemen oynuyorsun biliyor musun? Çok özledik, ne özledik. Bu bölüm yazlıkçılar mı?
Bu bölüm Akçay.
Kaç gündür buradasınız?
Kaç gündür buradayız? Bugün 8. gün oldu. Çocuklar çok mutlu.
Maşallah.
Ama yarın dönüyoruz. Bugün son günümüz. Seninle beraber dönüyoruz. Ama
Seninle beraber dönüyoruz sanki ben 9 gündür buradaymış gibi bir hava var.
<laughs> hayır.
Bugün geldik, dün geldik işte.
Sen daha bugün geldin.
Aa dur, dikkat et, dikkat et. Şaka. Gölü çektim.
Ev nasıldı bensiz? Kafanı dinledin mi?
Allah karıcığım sensiz bırakmasın beni, olur mu öyle şey?
Amin.
Zaten tesisteydim karıcığım, o yüzden çok şey yok.
Senin eksikliğini hiç hissetmedim diyorsun.
Hissettim. Kahve mi?
Nerelerde hissettin mesela?
Kahve yoktu.
Başka?
<laughs> Bir de böyle arka ses yoktu, anladın mı? Bır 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 bır.
<laughs> Ya yalnız sen benim bu ekranlara çok şey yansıtıyorsun. Yani sürekli dırdır yapan bir insanmışım gibi.
Nasıl yalan? Yalan mı? <laughs> Anlamadım ki.
Ha öyle mi? Bak sen.
Oğlum mu orada? Bak oğlum, babam benim.
Sensörleyeceğim seni.
Lalitlim benim.
Annem benim, bak şuna bak.
Lalitlim benim. Babam benim, babam.
Babayı izlemeye gidiyor.
Babayı izlemeye gidiyoruz, evet.
Gelmek istiyor.
Bum diye atlayacağım. Gel. Alayım mı kucağıma?
Al ama bir problem varmış.
Sıcak.
Ne diyor? Neymiş?
Pöf varmış altında.
Sıcak.
He?
Pöf varmış altında.
Babacım pöf varmış.
Yok.
Hadi git değiştir. Gidelim.
Temizleyip ondan sonra denize girelim.
Biz öyle gelelim.
Senin poponu yerim, poponu.
Hadi.
Atlama.
Atlama diyor.
Tamam hadi sen git gel, tamam senle de atlarız.
Tamam bekle. Baba bekliyor.
Babası bekle temizlemeye.
Babası bekle. Bekle.
Tamam.
Tamam annem.
Atlayayım mı? Havuza atlayayım.
Denize.
Tamam peki ver denize atlayalım hadi gel.
Ne?
Ben atlamayacağım.
Sen atlamayacak mısın? Ben anla atlayayım.
Hadi gel beraber havuza girelim oğlum.
O zaman şey der misin? Peki babacım denize atlar mısın?
Babacığım denize atlar mısın?
Tabii ki atlarım babacım. Hadi gel, aferin benim oğluma.
Hadi gel. Nerede anne?
Oğlum biz de denize girelim. Neden girmiyoruz?
İster misin buradan girmek beraber?
Yok.
Yok.
Anne de geliyor bak.
Anne de geliyor evet.
Sen atlayacaksın.
Evet ben atlayacağım babacığım. Re re re. Ra ra ra. Gasa gasa cimbom. Öğrendin mi sen bunu? Bunu söylersen çikolata var.
Hamza sen hangi takımlısın?
La la la. Gasaya.
Gasa gasa cimbom bom. Re re re.
La la la. Gasa gasa cim babam.
Gasa gasa cimbom bom.
Aferin sana.
Aferin benim oğluma. O zaman sen say.
1, 2, 3.
İngilizce, İngilizce.
Atla.
İngilizce istiyorum. One.
2, 3.
Oley!
Bravo.
Ayağını mı sokacaksın?
Kaya aslanlar.
Sen de atla. Atacak mısın?
Yok babacığım yoruldum ben. Dinleneyim, buraya dinlenmeye geldim. Hem babaanneyi görmeye geldim.
Bak dalgalar geliyor.
Dalgalar mı geliyor babacığım?
Evet. Hadi gel aramıza gel mi?
Hadi havuza gidelim.
Hadi gel havuza girelim. Hamza ben babayı seveyim mi biraz? Seveyim mi? Oo, cici, cici.
Senin babamı.
Neden sevmiyorum oğlum?
Sevme babamı. <laughs>
Seni musik istemiyor.
Mustik mi ısırmış seni babacığım?
Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. <laughs> Hamza'yı sinek yemiş. Günlerce dedi ki bir anne beni mustik ısırdı, mustik ısırdı. Ben de onu İngilizce zannettim. Mosquito demek istiyor zannettim. Meğerse mustik Fransızcasıymış.
Hadi Hamza gel havuza girelim. Hamza'nın yüzme dersleri. Kendi kendine.
Evet, kendi kendine orada oynayarak.
Kendi kendine öğrensin kolluklarla. Yazlıkçılar. Bu haftaki programımız yazlıkçılar.
Arda'cığım ayağınızı giydiniz, giymişsiniz zaten.
Giydim Katya'cığım, teşekkür ederim. Allah razı olsun Katya'cığım. Düşünmüşsünüz Arda abiniz gibi. Sonunda bir iğne aldınız mı Arda abinize?
Neden ben görür görmez aklıma sen geldin bu pembe şortu.
Zaten bize anca şortlar akıllara gelir.
Sen oraya ne isterdiniz mesela?
Ne gelecekti kocacığım?
Evler, arabalar hepsi de bize şort, tişört.
Bence neden çok da güzel yakışmış da.
Teşekkür ederim. Bu pembe mi oluyor?
Evet. Kocacığım neden çocukların programlarına karışıyorsun?
Kardeşim Göce'ye gidene kadar ben programı yaptım.
Biz denizimize girdik seninle.
Cuma, cumartesileri Bodrum'dalar.
Ama sen Tatil programına dahil değilsin ki.
Cumartesi akşamı çıkacaksınız tekneyle. Yavaş yavaş gece bir yerde kalacaksınız. Pazar günü gündüzü bir yerde kalacaksınız. Gece bir yerde daha kalacaksınız. Göcek'e geçeceksiniz. Pazartesi günü Göcek'te geçeceksiniz. Pazartesi akşamı yengenizle yemeği yiyip döneceksiniz. Nasıl hala anca program? Akar.
Program akıyor da saat akmıyor su gibi işte.
Peki bir şey soracağım. Neden gençler kendileri karar vermiyorlar?
Abi hayat tecrübeye tabidir.
Ya senin Akçay'dan bir Göcek tecrübeni söylesene bana. Allah aşkına hayatında Akçay'dan sen Göcek'e gittin mi?
Ya sen harbiden bu yönetmenliğe geçince bozdun kendini ya. Ya bir Akçay'dan nerelere gittik ya?
Akçay'dan Capri'ye gittik ama
50 defa Marmaris'e gittik, Bodrum'a gittik, hatırlasana.
Capri'ye gittik. Ama Göcek'e gitmedik.
Sevgili Aslıhan Doğan Turan. Önce Akçay'a gelmiyor muyduk her sene tatile anneme biz? Buradan da Bodrum'a gitmiyor muyduk?
<laughs> Evet. Ya sen var ya bir kere zaten neyse. Ya sen öyle uyanıksın ki bu konularda, bu Akçay'ın tarihleriyle
Lider ruhlu biri olarak.
Yenge biz dün akşam yemeğimizi yedik.
ilgili.
Kalktık, kahvaltımızı yaptık. Denizimize girdik. Birazdan çileğimizi de yiyeceğiz.
Akşam yemeği nasıl? Helva. Mis gibi sohbet ede de gidin. Akşam diziniz mi var? Yarın kaç?
Bizim programımızı yapar mısın?
Siz karıcığım yarın şoförle, Muhittin abiyle, ben tek.
Tamam, ben de öyle düşünmüştüm.
Ben sabah hayırlısıyla kalkarım. Cuma namazında İstanbul'da olurum. Sonra tesise giderim.
Ha, biz de o saatte kalkarız ki çocukların öğlen yemeğine yetişelim.
He. Olabilir. Ben de tesise giderim, orada otururum.
Yengecim
Tamam, o zaman biz de sabah erkenden çıkarız.
Ayrı ayrı mı gideceksiniz?
biz de inşallah biraz sonra
Ya biraz sonra ne ya? Öyle mi planladınız? Sen yapıyorsun bunları biliyor musun?
Sen.
Sizin programınızı alayım.
Bu kadar atarım. Planımız
Ben fikirlere açık bir insanım.
biz kaçabildiğimiz ilk anda kaçmayı planlıyoruz.
söylüyorum.
Bütün planımız bu şu an.
Bu mu ya?
Şimdi gündüz vakti yolda geçirmektense akşam yemeğimizi yeriz abinle.
Sıcak. Ne gerek var? Oğlum çocuklar da uyusun.
Akşam yemeği zaten akşam yemeği değil bu arada. 4'te sevgili komşumuz yemek getiriyor bize. Saat akşam yenmiyor bugün.
Bugün tek öğün yiyoruz abi.
Bugün tek öğün.
4'te miymiş?
4'te.
4'ü 5 geçe çıkıyoruz abi. <laughs> Hoş geldin abi. Valla ne iyi oldu geldim biliyor musun abi? Değişiklik yok.
Benim gelmemde ne kötülük var onu anlamadım ben.
Hayır kocacığım, ben bunu çok istedim.
Bravo karıcığım.
Gönülden.
Gönülden. Seni sevdim gönülden.
Benim 70.000 izlenmem gidince ne hissettin? İyi oldu dedin mi içinden?
Yok ben öyle şeyler demem karıcığım. Başkalarının.
Başkası olduk ya.
Hayır şey dedin ya sen, o çok iyiydi ya.
Şey var ya, başkalarının mutsuzluğuyla biz mutlu olmayız.
<laughs> Seni ara dedi ya aşkım senin penaltı kaçırman gibi bir şey dedi. <laughs>
Evet kocacığım, seni penaltı kaçırman gibi bir olaydı.
Yok karıcığım aynı şey değil. Bir defa bu
70.000 izlenme boşa gitti bende.
kötü örnekler veriyorsun. 70 bin izlenme tamam olabilir de. Ne alaka? Zaten ben penaltı atmıyorum bir defa.
Doğru.
Örneği kötü. Karıcığım üzüldüm tabii ki. Emek veriyorsun, mücadele ediyorsun. O kadar da bu olaya karşı değil. Çalışıyorsun, mücadele ediyorsun. Çok iyi. Benim küçük oğlum nerede abi? Benim eşkıyam nerede?
Ya o kadar uzun sürüyor ki yemek yemesi havuza gelemiyor.
Babam benim. Karışmayın oğluma.
Sevmediği bir şey varsa şu anda muhtemelen çığlık çığlığa bağırıyordur.
Elhamdülillah.
Neyse
Lalikli o da lalikli.
Babaannesini şu anda delirtmiştir.
Onu var.
ben biraz gidip dinleneyim, akşam araba kullanacağım.
5 dakika durmuyor kucakta ya. Bir otur değil mi? Daha bebeksin sen ya. Şimdi Aslan buraya geldi. Annem herkes zaten gelinim geldi çocuk torunlarımla. Ne yapayım Aslan burada çocuklarla. Ay çok yoruluyorum.
O gelecek ya annem yani.
Ay çok memnunum gelinimden, Allah razı olsun.
Çok yoruldum bir sal hiç sorma.
Ama yarın giderken ağlayacak değil mi?
Bir tane aldım. Abi.
Tabii şimdi ağlıyordur sen.
Şimdi başladı, evet, bu sabah demin bir böyle yarın da çok üzüleceğim dedi, ses gitti.
Hamza diyor ya ona, diyormuş ya ona. Niye ağlıyorsun babaanne?
Siz şimdi tatiliniz bitti mi?
Heh. Hatice'm benim tatilim bitti, biz çalışıyoruz. Ben buraya annemi çocuklarımı görmeye geldim. Kaç? 36 saatliğine geldik. Döneceğiz işte.
Hayatımın en uzun 36 saati biliyor musun?
Saçım yandı valla.
<laughs>
Yoruldu.
Sen kendin hiç çıkmadın.
Ben bu Akçay videoların başında bayağı varım ama.
Ben.
O zaman izlenme oranları düşebilir, şey yapma, üzülme.
Sen varsın. Teaser'a seni gireceğim.
He, oradan yedin helvayı yine. Resmen Ben kullanıyorum. Baba, baba, baba. Oh her şeyim benim. Geldi benim küçük eşkıyam.
Mama.
Baba.
Fındığım benim.
Eşkıyam benim, küçük eşkıyam. Bas, Asil bas. Aferin benim oğluma. Gel, korkma.
Korkma oğlum, korkma.
Korkma. Her şeyim benim. Tomatim benim. Tomatimsin sen. Oh elhamdülillah. Sen benim neyimsin? Laliplim benim. Babam, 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 aslan oğlum benim, her şeyim.
Kapanışı sen yapar mısın? Hadi anneciğim, kameraya el sallayın babayla.
El salla böyle yap.
Evet abla.
Evet, videoyu beğendiyseniz like edip Aslıhan Doğan Turan'ın kanalına üye olmayı unutmayın.
Bye bye.
Herkesin abone olsun, tamam.
Abone.
O zaman şöyle yapalım. Videoyu beğendiyseniz Aslıhan Doğan Turan'ın kanalını like edip üye olmayı, abone olmayı unutmayın.
Bay bay yap bak, bay bay yap.
Doğan'a vuralım.
Nerede şu Bye bye.
Bay bay yapsam last one. Bay bay.
Bye bye.
Salla.
El salla.
Bravo.
Teşekkürler. Arkadaşlar çok keyifli bir vlogun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoları görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Like etmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Sevgiler. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere.